Arkadaşlar ben Tuğra ve Minecraft oynuyorum. Şu an polisler beni bir hapse attı. Hiçbir şey de alamıyorum yani elime. Şu tüm iksirlerimi içersem tabii. Vexet mi? Aha, gece görüş iksiri. Eyvah arkadaşlar, bir iskelet. Arkadaşlar bir iskelet var. Zıplama iksiri, kas iksiri, Vexness, heyecan iksiri, bazı iksirlerimiz var. Hız koşu, su iksiri. İşimize yararmış bu. Ama hemen gidelim alttan tüm eşyaları alalım. Altta bir tane kasa vardı. Oradan bize dilediğin kadar para veriyor. Aldım, bir iskelet ses duyuyorum. Buradan da kaçamıyorum. Ben buraya kadar bilirim. Olmuyor. İskelet yok. Burada maskeler var. Bir ses duyuyorum arkadaşlar. Bir yanıma geliyor. Neyi bırakayım? Ha, bunlardan beni bırakabiliyormuşum. Şunu bırak gitsin. Bir de neyi bırakayım? Ama odun bize lazım. Bunu bırak sen gitsin. Ama bunlar da bize lazım oluyor. Yani al. Şunu bırak gitsin. Tamam, hemen aşağı gidiyordum. Evet arkadaşlar, her şeyi alalım. Evet arkadaşlar, burada ne varmış? Evet, yemeğimiz varmış bayağı. Ama bu kadar şey. Aa, iskelet var. İskelet beni görürse anında oku yedim. Bir de bazı kediler var. Aa, meşale var. Ben bir buradan çıkamadım ha. Çıkabilirdim de yani. Evet arkadaşlar, bazı şeyin olması gerekli. Evet. Aa, gitmiş. Artık yok oldu bunlar. Neyse hemen çıkalım kazıp buraları.
Oha ya. Nasıl kaçacağız be? Hemen kas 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 kas. Lan kılıç bile yok ya. Tamam kaçabilirim. Ne? Artık kurtuldum bu hapishaneden de. Aa! Allah sizi. Hayır. Hayır. Eyvah, bir zombi bana saldırdı. Aniden. Şunları kırayım. Bunları da alıyorum ben. Bunlar bana lazım olabilir. Evet. Topla topla. Buranın bir kısmı bana yeter. Yatak var. Yatağı almam gerek. Yatağım var mıydı benim? Hayır. Yatak almayı unutmuşum. Yatak almam gerek. Bir tane de eşyamın birisini içmem gerek. Ne içeyim ne içeyim? Bunu içiyorum. Evet arkadaşlar, bunu içtim şu an. Evet gidelim. Oh be. Ah! O ne? Kedi. Kedinin burada ne işi var? Bir kedi buldum. Kimin kedisi? Adı da yazmıyordu. Kedi buldum. Bu kedinin burada ne işi var? Ah! Benimle mi geliyor? Benimle mi geliyor? Ha, geliyor. Aa. Kedi mi oldu? Bu da ne? Oğlum nasıl geldi lan bu? Başka kediler yok mu? Belki başka bir kedi daha vardır. Aa, ya bunlar... Aa, bir yavru kedi. Gel buraya. Anneni kavuşturdum. Bu da bir yavru kedi. Bunlar başka bir kedi. Bunlar başka. Ha, o ikisi benim yanıma geliyor. Bence çok sevimliler ha. Tabii o kedileri nereden buldum ki? Bir kedi daha mı istiyor? Nerede o kedi? Aha, acıktım ben galiba oyunda. Yemeği o zaman patates yiyorum. Tamam ikisi. Aa! İşte bir kedi daha. Arkadaşlar bir sürü kedi topladım. 3 tane var sadece. Aa! Eyvah kaktüs. Bu kaktüse değmemeliler. Gelin gelin. Gelsene. Şş.
Bu farklı bir kedi galiba. Siyah bu. Bunlar çizgili. Dondu mu? Bir dakika gel onu. Gel gel. Ana akşam oluyor. Nereye ev yapacağım ben? Neyse kediler ışınlanır. Kediler gelsin inşallah da. Geliyorlar. Hepsi geliyor. Keşke. Bir de blok mu yapmamız gerek? Evet arkadaşlar ev yapıyorum. Evet arkadaşlar. Ev yapmamız gerek bizim hemen. Dur kedileri oturtmam gerek. Dur. Neyse. Seni oturayım. Sizin ben adlarınızı koyacağım. Hani yavru kedi kaçma. Otur sen şurada. O diğer kedi nerede? Nerede o? O değil. Evet arkadaşlar. Geldik videonun sonuna. İzlediği için çok teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.